Osman Sert'le e, konuşalım. Osman merhaba. Günaydın Ruşen. E, çok hızlı bir şekilde gelişiyor olaylar ama şaşırtmıyor sanki. Yani anons edilmişti Ekrem İmamoğlu'nun e, saf dışı bu şekilde yargı eliyle saf dışı bırakılacağı. E, bu olmasa bile diğer davalar vardı sonra diploma bu. Kent uzlaşısı, bunların hepsi önceden dile getirilmişti. Ne diyorsun? Bu e, hukuki bir süreç değil herhalde değil mi? Ana e, Kırmızı Pazartesi'yi sen de gayet iyi bilirsin. Bir kasabada bir cinayet işlenecektir. Cinayeti herkes bilir. E, herkesin gözü önünde devam eder süreç. Katiller orada ilerlerler. Süreç olur. Ee, ve bu e, zaten e, bilinen bir şeyin gerçekleşmesi anlamında da artık dar bu meselelerle gelmiştir. Ee, ben Türkiye'de bugüne kadar hani sen de gazeteci olarak çok fazla operasyon gördük, siyasi süreç yaşadık. Ama son dönemdeki bu son 4 gün içerisinde yaşadığımız operasyon neredeyse e, kişilerine varana kadar ve saatine varana kadar 15 gündür e, konuşuluyordu. Bu kadar biline biline devam eden bir süreci yaşadığımızı hatırlamıyorum. KCK tutuklamalarını gördük, Ergenekon süreçlerini gördük. Bunların hepsinde bir daha alıştığımız yargı süreçleri vardı. Fakat burada bu süreç çok daha bilinerek artık her iki herkes neredeyse işte sabah bir operasyon olacak hani saatine bakıyordu işte yarın da olacak vesaire diye. Ekrem İmamoğlu'nun Seçime sokulmaması meselesi ise o artık öyle bir haftayı iki haftayı değil en az bir seneyi ve daha da öncesini içeriyor. Yani bir şekilde iktidarın Ekrem İmamoğlu'nu engellemek için seçime girmesini engellemek için bir adım atacağı diploma daha sonra çıkan bir tartışma daha sonra yoğunlaşan bir tartışma ama bir şekilde bunun yapılacağı çok uzun zamandır tartışılıyordu. Dolayısıyla evet bugün olanların hepsi Saraçhane'de yaşananlar bunlar Türk siyaset üzerinde çok kalıcı etkiler bırakacaklar. Üstelik sadece siyaset üzerinde değil toplumdaki bunu yine konuşuruz. Kimlik grupları üzerinde, siyasal konumlanmalar üzerinde, iktidarın kendi tabanıyla ve diğer tabanda geçişkenlikleri üzerinde çok kalıcı etkiler bırakacak. Ama yaşanan hadise çok uzun zamandır beklenen bir hadiseydi. Dolayısıyla bunun bir Gerçekleşmesi itibariyle bir sürpriz etkisi yok. Ama nasıl gerçekleştiği üzerinden analiz edilecek sürpriz etkisi olan çok fazla husus var. Bu bile aslında yani çok uzun zamandır hem yargı üzerinden devam edecek olan bir sürecin, hem imam olduğunu hedef olarak görüleceği bir sürecin çok uzun zamandır biliniyor olması, bugün yaşananların içeriğini önemsizleştiriyor. Yani hani zarf-mazruf meselesine geldiğimizde, e, mazrufun önemsizleştiği bir süreçteyiz. E, çünkü içeriği bilinmek sizin e, çok uzun zamandır. Ekrem İmamoğlu'nun nasıl olup da saf dışı bırakılacağına üzeri siyasi planlamalar yapılıyordu. Unutmayalım. E, Özgür Özel, Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş üçlü görüşmesinde de konuşulan konulardan bir tanesi buydu. Yani eğer Ekrem İmamoğlu Saf dışı bırakılmazsa ne olacak? Senaryolar neler? Ekrem İmamoğlu saf dışı bırakılırsa olacak olanlar neler? Onun ötesinde İstanbul yani Cumhurbaşkanlığı seçiminden sonra yerel seçime girilirken Ekrem İmamoğlu Cumhur İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı adayı olmalı mı olmamalı mı? 2024-31 Mart'ından kastediyorum. O günkü karar alma sürecine etki eden parametrelerden biri de eğer e, şey, daha önceki süreçte CHP Genel Başkanı olursa ne olur olmazsa ne olurdu dolayısıyla bu beklenen öngörülen sonucu bilinen hiç kimseyi şaşırtmayacak bir hadise Osman bir mola verelim şimdi Necati Özkan'ın sosyal medya hesabından bir paylaşım yapıldı Necati'yi sen de tanırsın benim çok eski bir arkadaşımdır <laughs> ee, o da bir kırmızı pazartesinin başka bir versiyonu ee, biliyorsun Ekrem İmamoğlu'nun en yakın danışmanlarından çok eskiden beri beylik düzünden beri Bugün 23 Mart 2025, bugün Türkiye tarihine kara olarak geçecek bir soruşturma sürecinden sonra tutuklandım. İçi tamamen boş, tümüyle gerçek dışı ve mesnetsiz iddialarla bu utanç karar alındı. Bugün aynı zamanda Türkiye demokrasi tarihine büyük bir şeren olarak geçecek ön seçim yapılıyor. Bu ön seçim ülkemizin yakın geleceğini belirleyecek. O nedenle tüm vatandaşlarımız ön seçime katılıp demokrasiye destek vermeye davet ediyorum. Tarihimizde devlet ve millet ne zaman karşı karşıya kalmışsa kazanan hep millet olmuştur. Bu kez de öyle olacağından kimsenin kuşkusu olmasın. Daha aydınlık günlerde görüşmek üzere. Osman şunu soracağım. Necati'nin de söylediği husus. Devletle millet karşı karşıya kaldığında millet kazanmıştır. Daha önce de biliyorsun yargı yoluyla genellikle darbelerden sonra vesaire ama mesela Necmettin Erbakan hapse atıldı. Mesela Bülent Ecevit Süleyman Demirel hapse atıldı. Tayyip Erdoğan hapse atıldı. Ama bunların hepsi düştükleri yerden, düşürüldükleri yerden kalkıp yola devam ettiler. Ve hatırla hepsi önce başbakan oldu mesela şey. Erbakan da başbakan oldu. Demirel de başbakan oldu. Şey de başbakan oldu. Cumhurbaşkanı oldu. Ecevit de, Ecevit de, Erdoğan da sonra Demirel ve şey... Erdoğan Cumhurbaşkanı oldu. Yani bu e, AK Parti iktidarı Cumhurbaşkanı Erdoğan bu tarihi bilgiyi önemsemiyor olabilir mi? Ben öyle olacağını zannetmiyorum. Ancak e, bir kere hani Necati Özkan'ın tespitine senin de eklediğin örneklerle tabii ki hani. E, katılmak gerekiyor. E, devlet ve milletin karşı karşıya olduğu birçok örnekte ben dün geceyi düşünürken hani süreç nasıl ilerler? Yaşımın yettiği kadarıyla e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Pınar İsaat cezaevine götürüldüğü günü düşündüm. Onu izlerken neler hissettiğimi düşündüm. Aynı şekilde Merve Kavakçı'nın parlamentoya girerken yaşananları e, Bülent Ecevit'in ona itirazını ve burası devlete meydan okunacak yer değildir dediği günü düşündüm. O Merve Kavakçı daha sonra büyük kelçi oldu. İşte onun ailesinden insanlar milletvekili oldu. Eşi başörtülü olan birisi cumhurbaşkanı oldu vesaire. Ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da bunu hani bilmemesi, bu süreci öngörmemesi mümkün değil. Ancak güç merkezinde oturulduğunda, karar merkezinde oturulduğunda ve o karar merkezinde öncelikler toplumun beklentileri, demokratik süreçler yerine iktidarın devam ettirilmesi olduğunda anlaşılan o bilinen gerçekliklerin göz ardı edilebileceği bir ruh aleti ortaya çıkıyor. hali Ruhi ortaya çıkıyor ve onun üzerinden karar alınıyor. Bunun daha öncesinde de çok fazla örnek var. Sadece son 20-30 yılla... E, sınırlamamak lazım. ve ben burada da sürecin aslına bakılırsa bugün itibariyle bile iktidarın öngörmediği ve istemediği süreçleri doğurduğunu düşünüyorum. Siyasette mühendisliklerin sınırının olduğunu kendi yani devletle milletle karşı karşıya gelmeyi böyle tanımlamak lazım. 19 Mart Türkiye'de siyasette mühendislerin sınırlarını gösteren çok şiddetli bir süreç oldu. Hepsini bir kenara bırakın. Ekonomi e, kendini net bir şekilde ortaya koydu. Bunu iktidarın kaldırabilmesinde çok kolay olduğunu zannetmiyorum. Hani şunu e, söylemek zor. Eğer tutuklama kararı çıkarsa ki benim beklentim bu yönde açıkçası daha ilk günden de böyle bir beklenti vardı. Eğer böyle bir e, öngörü yapılmamış olsaydı gözaltının da gerçekleşmemesi gerekirdi. Yapılırsa e, bu gerçekleşecek. Yani Ekrem İmamoğlu'nun e, biz işte Silivri'ye götürüldüğünü göreceğiz ki Selahattin Demirtaş da başka işte Ümit Özdağ da şey, Tayyip Erdoğan'da cezaevine giden siyasetçiler biz çok gördük. Burada da bir değişiklik olmaz. Fakat bu siyaseti durduran bir hadise değil. Siyasi süreçleri, toplumsal süreçleri iptal eden bir süreç değil. Muhtemelen Ekrem İmamoğlu bundan 10 gün önce kendisinin bu kadar büyük bir ulusal figüre dönüşeceğini tahmin etmiyordu böyle bir olay olduğunda. Açıkçası bundan bir hafta önce kadar Ekrem İmamoğlu'na yakın isimlerle görüştüğümüzde hani bu tür bir sürecin imkan dahilinde olduğunda ne kadar bilerek konuştular bilmiyorum ama Ekrem İmamoğlu hapiste olsa da ön seçim yapılacak denilmişti. Bunu öngörüyorlardı. Fakat toplumsal dinamiklerin ve Ekrem İmamoğlu lehine oluşan psikolojinin bu kadar güçlü olacağını öngörebiliyorlar mıydı? Çok emin değilim açıkçası. İktidar da bunu öngörebiliyor muydu? Ondan da emin değilim. Dolayısıyla bu sürecin sonunda Cumhuriyet Halk Partisi özellikle CHP Genel Başkanı Özgür Özel'in son 4 gün içerisindeki performansına eğer göz önüne alacaksak bazı eleştiriler elbette getirilebilir ama ben 31 Mart akşamındaki diline benzetiyorum Özgür Özel'in çizdiği çizgiyi böyle herkesi gözeten o meydanda olmayanları da unutmadan o meydanın duygularını yönetmeye çalışan bir performans ortaya koydu CHP Genel Başkanı. Bu çizgi devam ettiği sürece ki Tabii ki uç tepkilerin olması son derece doğal, insanların tepkileri var, duygusal reaksiyonları güçlü. Bu reaksiyonlar bugünkü sandığa sevk edilebilirse, orada kendini görünür hale getirebilirse, bunun CHP'nin sadece muhalefetin değil, Şimdi 31 Mart seçimleri muhalefette bir tane aktör bıraktı, o da CHP. Bir de DEM Parti'yi sayabiliriz, o kimlik bakımından kendi aktörlüğünü koruyor. Bu süreç CHP'nin aktörlüğünü güçlendirdi tahkim etti. Diğer aktörleri e, ister istemez zayıflattı. Çünkü ana hedef olan odak etrafında bir toplanma söz konusu. Muhalefetin ötesinde siyasetin ana aktörü haline getirebilir CHP'yi. Burada CHP tam nasıl i, şeyi Esen. sormak istiyorum. E, şimdi iktidarı yorumladın, e, şeyi Erdoğan'ı yorumladın da bir de şeyi merak ediyorum. Sen yakından bildiğim benden daha iyi biliyorsun o tabanı. Yani iktidarın bir kitle tabanı var. Giderek eriyor. Bunu biliyoruz. Zaten Erdoğan'ın bu hamleleri yapmasının da en önemli nedeni seçimle gelme ihtimalinin giderek azalıyor olması. Bunu da biliyoruz. Ama yine de çok güçlü bir AK Parti tabanından daha geniş bir Erdoğan tabanı var. Onu da biliyoruz. Şimdi bu insanlar ne diyorlardır? Sen da olduğu için biliyorum. Yani bu süreç günlerdir sürüyor. Yani ya işte bu yolsuzluk olayı, yargı bağımsız vesaire işe şey yapmayalım CHP'de bilmem ne yapıyor mu diyorlar. Yoksa bu işte e, Erdoğan'ı kendi tabirleriyle reisin siyasi ön alması olarak görüp net bir deste. Yani ben de bildiğim için ya çoğu aslında ya olmasa iyi olurdu diyor. Değil mi kişisel sohbetlerde? Ama açık bir şekilde bunu dire getiren pek çıkmıyor. Valla benim için zor bir soru. Biraz da can acıtıcı bir soru. Bunu söylemem lazım. Valla şunu unutmayalım. Son 2016 darbe girişiminden bu yana muhafazakar mahalle iyi bir sınav vermedi. Bu geriye dönüp çok tartışılacak bir konu. Elbette kendi içinde ayrışanlar oldu. İşte baş, siyaseten başarılı oldu olmadı tartışma konusu. Ama tek başına gelecek ve deva partilerin ayrışmaya cesaret edebilmiş olmaları, CHP ile beraber hareket etmiş olmaları, sonra bunun bedelini ödemeleri, sonra CHP'den ayrışmaları orada her şeyin çok iyi olmadığını gösteriyor. Ama ne yazık ki e, muhafazakar mahalle e, kendi üniversitesi kapatılırken kendi içinden çıkan, kendi çocuklarının gittiği, göz bebeği olduğu, siyasal anlam ifade etmeyen üniversitesi kapatılırken itiraz etmeyi bir kenara bırakın, ses çıkaramamış e, bir sicile sahip. E, hatta bazıları hani nefes alırken nefesimiz duyulur mu diye ağzını kapatmayı tercih etti. Ve bu e, başkası değildi yani CHP'li değildi. Ekrem İmamoğlu gibi sevenleri olduğu kadar kişisel olarak ondan haz etmeyenlerin de güçlü olduğu bir figürden bahsetmiyoruz. Bugünkü sürece gelindiğinde de iki tepkiden bahsedebiliriz. Birincisi iktidarın siyasal öngörüleri çerçevesinde süreci meşrulaştırmaya çalışan bir çaba var. Sürekli süreci e, CHP ikilemi üzerinden tanımlamaya çalışan. Çünkü CHP çok güçlü bir öteki. Hatta en son dönemde bu yayınlarda da çok konuşuldu. Hani e, Kürtlerle bir diyalog kurulması sonucunda sistemin yeni ötekisinin CHP olması gibi bir süreç de var. Fakat CHP çok uzun zamandır AK Parti'nin ve muhafazakar e, kesimin e, ötekisi. Bu öteki olma kendiliğinden de olmadı bu arada. Çok eskiye dayanan, e, on yıllara dayanan, Meşhur gerekçeleri de var, aynen muhafazakarların e, CHP'nin ötekisi olması gibi. O ötekilik güçlü bir kimlik. Bu fakat bu içerik değiştiriyor. Yani herkesin kimliği aynı kalıyor olabilir, fakat o kimliklerin içeriği değişiyor. Yani Saraçhane'de toplanan kalabalık, 2022 aralığında ilk e, Ekrem İmamoğlu'na bir yasak kararı geldiğinde ki hatta top programın başındaki sözlerimize bunu da eklemek lazım. 2022 aralığından beri biz Böyle bir süreci bekliyoruz Ekrem İmamoğlu'na karşı. O zaman mesele yolsuzluk muydu? Değil yani ahmak davasıydı. Dolayısıyla asıl mesele o günden belliydi zaten. Ee, orada toplanan, sarayçanede toplanan kalabalık çok daha eklektik bir kalabalıktı. Ee, bir tepkisi olan, niye geldiğine dair fikri olan fakat birbiriyle kesişim kümeleri daha zayıf bir kalabalıktı. 2025 Mart'ında gelen kalabalık daha bir bütünlüğe sahip bir kalabalık. O eklektikliğin farklarını biraz daha törpülemiş, ne istediğine dair kimlik tabanlı olmasa da demokrasi e, talebi tabanlı daha bütünleşmiş bir kalabalık var. Bu dönüşümü muhafazakar e, mahalle kaçırıyor. Ve her şeyin bundan 10 sene önceki Türkiye gibi olduğunu düşünerek söylem üretiyor ve CHP üzerinden bir öteki yaratmaya çalışıyor. Muhafazakar mahallenin sözcülerinin önemli bir kısmı böyle düşünüyordu ve bunu ekranlarda da dile getirdiler. Şöyle bir problem de var. Muhafazakar mahallede artık siyasal aktörler konuşmuyor. Yani siyasi elit konuşmuyor. Çünkü siyasi elit bir kısmı aslında olanın yanlış olduğunu ve siyasal sonuçların ne olduğunu öngörerek konuşamıyor, konuşmak istemiyor. Özellikle de bu hareketin son 20 yılında var olan elitlerden bahsediyorum. onların yerini işte gazeteciler ya da işte farklı vesilelerle akademisyen sıfatıyla vesaire kanaat önderleri almış durumda. Bunların da zaten siyasal bir derinlikleri, siyasal bir tabanları, toplumdan o anlamda beslenme gibi bir süreçleri de yok. Dolayısıyla birincisi bu öteki üzerinden süreci tanımlamak ve iktidarın e, takip ettiği politikaya çerçeve çizenler vardı. İkincisi ise e, sessiz kalanlar. Aslında bu sessiz kalanlar bence daha kritik. Sen işte Erdoğan'ın tabanı ile ilgili de sorduğun sorunun başında. Bizim araştırmalarımızda Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın en kemik e, çekirdek kitlesi dediğimiz oranın yaklaşık olarak yüzde 15 ile 20 civarında bir yere gerilediğini görüyoruz. Yani işte 7 yıldır araştırma yapıyoruz. Biz Cumhurbaşkanı Erdoğan'la ilgili bir soru sorduğumuzda her zaman Erdoğan diyenler kendi birinci çıkardı ve kendisinden sonra söylenen iki ismin toplamından daha fazla destek alırdı Cumhurbaşkanı Erdoğan. Erdoğan bu desteği yitirmiş vaziyette. Bunda e, ekonominin çok önemli bir rolü var ama onunla birlikte Türkiye'de adalet ve eğitim başta olmak üzere e, temel icraat alanlarında hatta buna bir nebze sağlığı da ekleyebiliriz. Oluşan icraat açıklarının çok önemli bir e, katkısı var. Dolayısıyla Erdoğan'ın bu çekirdek tabanı geriliyor, küçülüyor. Daha önce bunu biz en az yüzde 30 ve üzerinde yüzde 40'lara varan oranlarda bahsedebilirdik. Bugün bu yüzde 20, 15 ile 20 arasına Osman, gerilemiş durumda. Son olarak şunu söylemek istiyorum. <laughs> Sen benden daha iyi biliyorsun ama muhafazakar taban diyorsun ve muhafazakar taban adına konuşan bir takım medya isimlerinin içinde benden daha dindar olanını bilmiyorum yani. <laughs> yani Allah için Herhangi bir isim, bak isimleri saymayalım ama öne çıkan isimleri görüyorsun. Şey olarak medyada, sosyal medyada, şurada burada bir takım kanallarda. işte iktidarın haberini taşıyan insanlara bakıyorsun. Bunların hiçbirisi muhafazakar değil. Çoğu devşirme. Yanılıyor muyum? Ya şöyle söyleyeyim, az önce söylediğim CHP'nin tabanının, CHP'nin sözcülerinin dönüşmesi gibi, hepsi için kastetmiyorum, AK Parti'nin tabanı ve sözcüleri de dönüşüyor. AK Parti'nin hani fabrika ayarları deniliyor, dönecek mi? Öyle bir fabrika kalmadı artık. Dolayısıyla artık biz başka bir fabrikadan bahsetmemiz gerekiyor. O yüzden ayarları da yeniden tanımlamamız gerekiyor. AK Parti'nin kendisi de e, tabanı, yaslandığı tabanda. Onun sözcüleri de 2020 2002'de yola çıkan muhafazakar, daha dindar, kendini muhafazakar olarak, dem, muhafazakar demokrat olarak tanımlayanlar değil. Artık iktidar ilişkileri, güç ilişkileri ve o güç ilişkilerinin beklentileri iktidarın sözcüllerini de e, siyasal elitlerini de belirliyor. E, Ak Parti kimlik tabanlı e, tanımlayacağımız e, yerden e, bence gitgide uzaklaşıyoruz. E, Türkiye'de kimliklerin oy geçirgenliği çok artmış vaziyette. Üstüne de kimliklerin içeriği çok fazla değişiyor. Dolayısıyla e, fakat Ak Parti eliti, Ak Parti'de karar alıcılar e, bunu ne kadar okuyorlar çok emin değilim açıkçası. Çok teşekkürler Osman yayınımıza katıldığın için. Ben teşekkür ederim. Sağ ol.